Önemli gelişmeler var. İki önemli haber var. Goldman Sachs'ın CEO'su yaklaşan büyük tehlikeyi globalde açıkladı. İlerleyen dakikalarda onu sizinle paylaşacağım. Ayrıca Venezuela ve ABD cephesinde gelişmeler var. Bu da piyasaları etkileyecek. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Vermiş olduğunuz desteklerden ve güzel yorumlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Şimdi altın tarafında özellikle sorulan sorularla ilgili olarak hem cevabımızı verelim hem de altın tarafını inceleyelim. Bugün altın 4000 doların üzerinde seyrediyordu arkadaşlar. Şu an için bir geri çekilme var 3981 dolarda, fakat gün içerisinde 4046 dolara kadar yükseldi. Zaten konsolide olmasını beklediğimiz seviye 4050 dolarlardı. Oraya çok yakın bir seviyede yine oralarda denge bulmasını gözlemleyeceğiz arkadaşlar ve bunun bir süre yatay seyir olarak işte gördüğünüz gibi 3900'lere de gelecek, 4050'lere de gelecek. Buralarda bir git gel piyasası olacak. Peki altın neden düştü ve sonradan neden toparladı? Kısaca bunu anlatayım. Hiç kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Altın buralardan alınır mı diyenler için tek bir cümlemiz vardı. Uzun vadeli, orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız buralardan arabilirsiniz. Bir yıl, 1,5 yıl bekleyecekseniz, her gün bakmayacaksanız buralar elbette alım seviyesi, beklentilerimiz bunun oldukça üzerinde diyorduk. Fakat görüyorum ki bu söylediklerimiz yine havada kalmış ve en üst seviyelerden veya en üst seviyelere yakın yerlerden alımlar yapılmış ve altın ne zaman yükselecek, zarardayım zarardayım diyenleri görüyorum. Şimdi onlar için ben bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. 2 ay, 3 ay, 5 ay için altın yatırımı yapılmaz. Bu konuyu kapatıp geçiyoruz. Peki altın neden düştü? Arkadaşlar altın aşırı yükseldi. Aşırı alım bölgesine geldi. Bir düzeltme gelebilir, her an gelebilir diye bekliyorduk. Bu düzeltme yine de tam bir düzeltme olmadı. Çünkü FOMO etkisiyle yine birileri düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiriyor ve sürekli düşüşler alımla karşılanıyor. Bu yüzden çok fazla bir düşüş olmadı. Ons altın 4381 dolardan 3900 doların hemen altına geldi. 480 dolarlık bir düzeltme diyebiliriz buna. Gramın yani ons altının TL karşılığı olan gram altına baktığımızda da 650 TL'lik bir düzeltme olduğunu gördük. 5900'ler seviyesinden 5250 TL seviyesine geri çekilen bir gram altın vardı arkadaşlar. Fakat sonrasında dediğim gibi toparladı. Peki altın neyi bahane ederek bir düzeltme yaptı? Çin-Trump görüşmesini bahane etti. Hemen bunun da antitezini bir üretelim. Daha fare doğurdu.
Beklediğimiz bir anlaşma olmadı. Tarifeler %57'den %47'ye çekildi. Hatta yeni açıklamalar geliyor. İlerleyen günlerde yeni bir ticaret anlaşması olabilir diye. Demek ki bir şey olmamış. Malezya'daki görüşmelerden de bir şey çıkmamış. Çin sözünde ne kadar duracak bilinmez. Bir yıllığına nadir toprak elementlerinin satışını serbest bıraktı. Kotayı kaldırdı diyelim. Bunun dışında herhangi bir gelişme yok. Eğer ki bunu da fiyatlamış olduğunu düşünürsek altının bir şey çıkmayınca da tekrar 4000 doların üzerine attı. Fakat bu düzeltme olması gereken teknik bir düzeltmeydi. Bundan sonra yükselişler gelebilir. Sonra tekrar düşüşleri görebiliriz. Bir testere piyasasına hazırlıklı olacağız. Peki düşüşün sebebi buydu. Fakat altını yükseltecek onlarca sebep var arkadaşlar. Onlarca sebep. Merkez bankalarının altın toplaması, jeopolitik riskler ve bu jeopolitik risklere bir tane yenisini ekledik bugün arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'daki askeri üsleri vurmak üzere karşısında konuşlandı arkadaşlar. Böyle bir emrin verildiğini Wall Street Journal'ın haberinden duyduk ve orada sular ısındı. Hafta sonu da geldi. Hafta sonları biliyorsunuz bu tür olaylar için çok uygun bir zaman. Piyasalar kapalı, işte çok fazla bir volatilite olmayacak piyasalarda. Bu yüzden de hafta sonları biçilmiş kaftan oluyor. Bakalım, savaş olmasını kimse istemez ama bakalım bu gerilimin sonucu bu hafta sonu bir kıvılcımla ateşlenecek mi arkadaşlar? Bunu takip edeceğiz. Bu da ons altın tarafında yükselişi etkileyecek, destekleyecek önemli bir haberdi. Diğer taraftan videomun başında da söylemiştim. Goldman Sachs'ın CEO'su David Solomon şöyle bir şey söyledi arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde bulunduğu durumu net bir şekilde anlatmış. Her zaman söylüyoruz ya, Amerika Birleşik Devletleri'nin borçluluğu tüm dünyayı etkileyecek. Çünkü rezerv paranın sahibi, doların sahibi Amerika Birleşik Devletleri ve onun bu büyük borçluluğu ve bu borcun kapatılmasının oldukça zor olduğu bir ortamda işte Goldman'ın CEO'su şöyle bir açıklama yaptı. Büyüme hızı iyileşmezse artan borç seviyesinin ekonomi için bir bedel ödeme riski oluşturduğunu söyledi arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Mevcut gidişatı sürdürürsek ve büyüme seviyesini yükseltmezsek bunun bedelini ödeyeceğiz dedi. Çıkış yolunun büyüme olduğunu vurgulayan Solomon, yakın vadede resesyon olasılığının düşük olduğunu kaydetti. Solomon, ABD ve diğer Batı ekonomilerinin borçla beslenen teşviklere bağımlı hale geldiğine dair yaygın endişelerini yineledi. Yani burada eğer ki Amerika Birleşik Devletleri içeride ekonomisini düzeltemez ve bir resesyona girerse bu borçlar katlanarak devam edecek arkadaşlar. Bu da global bir riskin ayak sesleri olarak karşımızda duruyor. Her zaman söylediğimiz altının yükselme sebeplerinden biri de Amerika Birleşik Devletleri'nin borçluluğu diyorduk. Bu aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ve bu yüzdendir ki Fed faizleri indirmeye devam edecek. Zorunlu, her ne derse desin. Yok Aralık'ta indirmeyeceğim, indirebilirim de, yok verilere bakacağım da verileri alamıyorum da. İşte zaten biliyorsunuz hükümet de kapalı. Hükümetin de açılmasını bekliyoruz. Hükümet açılınca da altında bir düşüş olur mu? Altında çok sınırlı bir düşüş olur veya hiç de olmayabilir arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Dünyadaki bu durum devam ettiği, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu borçluluğunun devam ettiği, resesyon riskinin Amerika Birleşik Devletleri'ni çok zor durumda bırakacağı bir ortamda altının düşmesinden söz edemeyiz. Gram altında bugün şimdi az önce gelen ons altındaki düşüşlerle birlikte tabii ki gram altında da düşüşleri gördük. 5465 TL'ye kadar yükselmişti bugün. Bu geri çekilmenin geçici olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı altın tarafında bir geri çekilmenin, sert bir geri çekilmenin, testere piyasasına zaten olabilirlikle bakıyoruz ama sert geri çekilmelerin olmayacağını söyleyebiliriz. Gümüş tarafında da bugün 49 dolar 36 sente kadar yükselmişti. Ons altının geri çekilmesiyle burada da 48 dolar 62 sente kadar bir geri çekilme var. Burada da 50 dolarları takip ediyoruz arkadaşlar. Onun üzerinde kalıcı olduğu takdirde yükselişler devam edecek. Dolar TL kurunda bugün 42 TL'nin üzerinin test edildiğini gördük. 42 lira 04 kuruş, %0.21 bir yükseliş vardı. Bununla birlikte ons altındaki geri çekilmelere nazaran gram altın ve gram gümüşte yükselişler sınırlı kaldı diyebiliriz. Uzun süredir 42 TL'nin üzerine çıkamamıştı dolar TL kuru. Bundan sonra da çok sert yükselişleri beklemiyoruz arkadaşlar. En azından bir süreliğine diyelim. Bitcoin tarafında da herhangi bir değişiklik yok. 109 bin seviyesinin altına gelmediği sürece sert düşüş beklentimiz yok. Fakat 116 bin doların üzerine atmadığı sürece de yükselişler başladı diyemeyiz. Borsa tarafında bugün 11.000 seviyesini geçemedi arkadaşlar. 10.994 seviyesine kadar geldi. Günü de 10.971 puandan kapattı. %1.24 yükseliş vardı. Hala 11.000 seviyesinin üzerine atamadığını görüyoruz. En yüksek seviyesi 11.605 puandı. Çok fazla söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Bekliyoruz. Bizim de yatırımlarımız var. Olumlu haberler gelirse, içeride de olumsuz haberler gelmezse ufak ufak yükselişleri göreceğiz diye bekliyoruz.
Henüz yabancının teveccühünün çok fazla olmadığı günlerden geçiyoruz. Yurt dışına baktığımızda bugün DAX endeksi %0.68 ekside kapattı. Şu an için S&P %0,04 artıda, yani tamamen yatay diyebiliriz. Fakat hep rekorları gördüğümüz bir S&P olduğu için bu seviyelerde düştü, bitti diyemeyeceğimiz seviyeler. Nasdaq %0.23 aynı şekilde artıda, Dow Jones'ta %0.21 ekside. Tamamen ortada yatay diyebileceğimiz seviyeleri görüyoruz. Fed'in açıklamalarından sonra Aralık ayı ile ilgili belirsizliğin artmasıyla dolar endeksinin 99,81'e kadar yükseldiğini gördük. Bu da altın tarafını düşüş yönünde baskılıyor arkadaşlar. Eğer ki yüzün üzerine atan bir dolar endeksi olursa özellikle ons altın ve ons gümüş tarafında bir miktar daha geri çekilmeyi görebiliriz. VIX endeksine baktığımızda bir miktar yükseliş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 18,27 seviyesinde. Borsa tarafında aşağı yönlü baskının sebeplerinden biri de bu. Belki de az önce söylediğim Venezuela ABD arasındaki sıkıntılı bir durumun beklentisiyle VIX endeksinde, volatilite endeksinde bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bakalım hafta sonu bizlere neler getirecek. Evet arkadaşlar, altın tarafında, altın yatırımcısı tarafında orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Bu seviyeler orta ve uzun vadeli yatırımcı için kademeli olarak alım fırsatını kendi içerisinde barındırıyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu, sağlıklı bir hafta sonu dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.